Çatladı Kapı sahilindeyiz. Sevgili Gökhan Bayram arkadaşımız şu anda kamerada. Aslında bugün sahilde normalde yasak. Ama basın mensubu olduğumuz için biz şu anda burayı görüntüleyebiliyoruz. Sahilde hakikaten bugün çok sıcak. Yaklaşık 27-28 derecelik bir sıcaklık var. Gördüğünüz gibi sahilde tek bir insan bulamıyorsunuz. Herkes yasaklara bir şekilde uymuş.
Bir tane insan buldum.
Evet. Aylardır aslında yaklaşık 2 aydır insanlar bir şekilde evde hapis, sokağa çıkma yasağı var. Bugün aslında sokağa çıkma yasağı yok ama bu sahillerde, parklarda yasaklar hala devam ediyor. Nadiren insanların bir şekilde hani dışarı çıktığını görüyorsun ama sahillerde yasağa riayet eden insanların daha çok diyebilirim. Kapat abi. Şimdi kameraya biz devraldık. Sevgili Gökhan Bayram kardeşimiz şimdi o görüşlerini aktaracak bize.
Evet.
Gökhan'cığım, bugün sahildeyiz. Belki aylardır, 2 aydan beri ilk defa sahile geldik. Düşüncelerini almak istiyorum.
Evet, Aralık ayında Çin'de başlayarak, Çin'in Wuhan şehrinden başlayarak yavaş yavaş dalga dalga İran ve etrafımızda ve Avrupa'ya ve dünya ülkelerine sıçrayan koronavirüs Covid-19 adıyla yayılmaya başladı. Tabii ki dünyayı etkisi altına alan bu koronavirüsle beraber Türkiye'de aynı şekilde bu etki alanın içinde. Burada evet, Türk yetkililerimizin, devletimizin ve hükümetimizin sağlık konusunda yaptığı mücadeleyi gerçekten takdir etmemek elden değil. Büyük özveri mücadeleyle birlikte sağlık çalışanlarımız gece gündüz demeden gerekse ailelerinden, evlerinden feragat ederek, çocuklarından ayrılarak hastanede, yurtta, buna benzer diğer misafirhanelerde kalarak acaba birkaç tane hastamızı hayata döndürebiliriz mücadelesini vermektedir. Bugün de Gerger TV Genel Yayın Yönetmeni ve aynı zamanda imtiyazlı sahibi, benim de aynı zamanda haber sitesinde köşe yazarlığı yaptığım değerli bir abimiz Abdurrahman Kurt Bey'in bir canlı yayın videosuyla sahilde oluşan ve sokağa çıkma yasağıyla beraber, sahillerin yasaklanmasıyla beraber bir haber yapalım dedik. Bu haberleri sizlerle beraber değerlendirelim. Evet, sahil dediğimiz gibi şu anda yasaklara uymuş vaziyette.
Buna gerçekten ihtiyacım var. Sosyal mesafe ve özellikle de maskesiz dışarı çıkmama adına bizler de bu duyarlılığa ses vermek amacıyla böyle bir canlı yayında beraber olduk. Değerli arkadaşlar, İnşallah Allah'ın izniyle de bu koronavirüs dediğimiz illeti en kısa sürede devletimizin, sağlık çalışanlarımızın, Sağlık Bilim Kurulu'nun ve özellikle Cumhurbaşkanımızın fedakarca çalışmalarından dolayı en kısa zamanda bitireceğini düşünüyorum. Haziran ayını bulur mu bulmaz mı ama Haziran 15 diye şu anda söylemler var. İnşallah Allah nasip ederse en kısa zamanda bu illetten de kurtulup tekrardan normal hayatımıza döner ve ülkemiz de bu sıkıntından kurtulmuş olarak hem ekonomi yönünden hem sağlık yönünden tekrardan aynı yerde hayatımıza bir başlangıç yaparak mücadele etmeye devam edeceğiz. Teşekkür ederim Abdurrahman Kurt.
Eyvallah Gökhan'cığım, değerli arkadaşım ve aynı zamanda bizim Gerger Haber'in köşe yazarı Gökhan Bayram, aynı şekilde GAP Gazeteciler Cemiyeti'nin başkan yardımcısı değil mi?
İstanbul İl Başkanlığı Yönetim Kurulu üyeliği, Kahta Gazeteciler Cemiyeti, Evet.
Evet. Yani bir sürü sıfatları var Gökhan Bayram'ın. En sevdiğimiz sıfatı da ben söyleyeyim, bir memleket sevdalısı. Biz onu hep öyle tanıdık.
Allah razı olsun.
Teşekkür ediyorum.
Eyvallah sevgili abim. Memleket sizi seviyor. Gerçekten sizler de bir gönüllü basın mensubu olarak hiçbir zaman bir şey, mevki, makam, buna menfaat çıkar düşünmeden kendi hizmetini, kendi memleketini, kendi köyünü, kendi ilçesini Türkiye'ye ve dünyaya tanıtmak için elinizden gelen bütün gayretleri yapıyorsunuz. Ben bu konu altında özellikle de size teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız diyorum.
Eyvallah abi. Hep beraber inşallah. Evet, Yaman Adıyaman, Türk halk müziği sanatçımız Adıyaman'ımızın hakikaten değerli bir sanatçısı.
Teşekkür.
Bugün sahildeyiz Yaman'cığım.
Bugün beni de sahilde yakaladınız ya, helal olsun.
<laughs> Yok.
Yemin ediyorum. Bu gazetecilerden, muhabirlerden korkulur.
<laughs> Şimdi güzel bir yerdeyiz.
Vallahi.
Hakikaten yaklaşık 2 aydır abi içimiz hep korona oldu. Ondan sonra hakikaten insanların birbirinden uzaklaştığı, insanların birbirine küstüğü ve virüsten başka hiçbir şeyin düşünülmediği böyle bir zamanda biraz insanımıza şey verelim abi. Biraz moral verelim.
Çok çok o kadar duygusal oluyor ki insan.
Aynen öyle.
Yemin ediyorum bugün sizleri gördüm ya, böyle çok duygulandım. Bir an önce inşallah Cenab-ı Allah bizi bu dertten kurtarır.
Amin, amin.
Abdurrahman abi sağ ol.
Evet, demin de belirttiğim gibi yine sahildeyiz. Şu anda yine kamerada Gökhan Bayram kardeşimiz var ve yanımızda Yaman Adıyaman değerli sanatçımız.
Allah razı olsun.
Şimdi Yaman'ın hakikaten sorunları çok. Bu aralar 2 aydan beri hiç sahne almamış. Şimdi neticede insanız bir şekilde Para lazım ve sahne almadığı zaman da hakikaten sıkıntı içinde.
Evet.
O sıkıntıya rağmen biz Yaman kardeşimizden bir tane türkü istedik. Onu bize söyleyecek. Yamancığım, hakikaten senin sıkıntın çok büyük. Yani özellikle sanatçıların.
Şimdi benim derken sanat camiasının yani isimli değil, isimlere saygım var. İsimli olan almış gitmiş de bizim gibi böyle yeni yeni böyle bu işte ekmeğini kazanan sanatçılara Allah yardım etsin.
Amin.
Müzisyen arkadaşlarımıza Allah yardım etsin. Tek temennimiz Abdurrahman abi, inşallah Cenab-ı Allah bir an önce bu virüsler bizi kurtarır.
Amin.
Herkes yoluna devam eder. Herkes çoluk çocuğuna bakar. Biz öyle, benim ablam 2 aydır burada, ben yanına gidemiyorum. Çok acı bir şey yani vallahi bak.
Evet. Yani farkındaysanız Yaman'la fazla fazla bir şeye de yakınlaşma da yapamıyoruz.
Yani insan. Evet.
Çünkü hakikaten herkes bir şekilde mesafesini korumak zorunda.
Evet.
Çünkü insan bir yana da sevdiklerine bir şey bulaştırdığı zaman elbette vicdan azabı çeker.
Tabii tabii. Ya eve gidiyorsun, çocuğunu bile öpemiyorsun.
Yani hep aynen hepimizin çoluğu çocuğu var. Bir şekilde Allah bu belayı başımıza def eder inşallah.
Amin. Amin.
Normal hayata döneriz.
İnşallah. İnşallah Allah'ın izniyle.
Gökhan'cığım senin de yüreğine sağlık.
Amin. Gökhan abi bir dörtlük ben de okuyayım madem sevenlerimize.
Biz de kameraman Yamancığım ben de onu diyecektim.
Evet.
Hep biraz morale ihtiyacımız var bu zamanda.
Dedim sana sevme onu, gözyaşıyla biter sonu. Cehenneme gitsin yolu, değdi mi? Bırak giderse gitsin, senden beter acı çeksin. Allah cezasını versin, değdi mi? Deli gönül yetere bağladığın, o zalıma yandığına değdi mi? Sen uğruna köle oldun, kul oldun, saçlarını yolduğuna değdi mi? Saçlarını yolduğuna değdi mi? Dedim sana sevme onu, gözyaşıyla biter sonu. Cehenneme gitsin yolu, değdi mi? Bırak giderse gitsin, senden beter acı çeksin. Allah cezasını versin, değdi Şu anda Türkiye zor günlerini geçiriyor. Ki 2 aydır gerçekten biz dışarı çıkmamışız.
Aynen öyle vallahi.
Gözlerim bile doldu. Ben inanıyorum ki inşallah Cenab-ı Allah tarafından bu düzelir. Düzelmese de işimiz yaş. Hele bizim gibi sanatçı camiasının işi yaş. Bizi arayıp da derdimizi, halimizi soran hiç kimse yok. İnşallah bir an önce Cenab-ı Allah bizi bu koronavirüste kurtarır.
Amin, amin.
Hayat normale döner. Bizler de işimize gücümüze bakarız. Çoluk çocuğumuza bakarız.
Amin, amin. Eyvallah.
Saygılar sunuyorum. Çok teşekkür ediyorum sevgili.
Eyvallah. Teşekkür ediyorum. Yüreğine sağlık.
Teşekkürler.